Kah orada, kah burada geçti günler, mevsimler. Nerede akşam, orada sabah, gezdim durdum derbeder. Senden önce hiçbir şeyin kıymetini bilmeden, senden önce hiç kimseyi böylesine sevmeden. Bir tanem söyle canım, ne istersen iste benden. İstersen geçsin hayat bayramlarla, seyranlarla. İstersen gelsin bahar sümbüllerle, salgınlarla. İstersen dönsün dünya gülüşlerle, çalgılarla. Bir tanem söyle canım, ne dilersen dile benden. İstersen danslanalım göklerdeki turnalarla. İstersen indirelim davullarla, zurnalarla. İstersen çınlatalım dört bir yanı şarkılarla. Yaşasın Adana! Allah'ına kurban. Yeryüzünden, gökyüzünden, benimden bir haber. Nerede akşam, orada sabah, gezdim durdum derbeder. Senden önce hiçbir şeyin kıymetini bilmeden, senden önce hiç kimseyi böylesine sevmeden. Bir tanem söyle canım, istersen iste benden, istersen geçsin hayat bayramlarla, seyranlarla, istersen gelsin bahar sümbüllerle, İstersen dönsün dünya, istersen çal bir anda. Bir tanem söyle canım, ne dilersen dile benden. İstersen dost olalım göklerdeki yıldızlara. İstersen evlenelim kapılarda surlara da. İstersen çınlatalım dört bir yanı hep beraber. Bir hanımlar korosu duyabilir miyim? Yalnız hanımefendiler söylerler mi? Söyler misiniz? 1, 2, 3, 4. Çok güzel oldu doğrusu. Hanımlar korosunun bir özelliği var. Hanımefendiler başladıkları gibi bitiriyorlar. Vallahi büyük bir sorumluluk duygusuyla şarkısı. Aslında her işi böyle yapıyor hanımlar. Yaşasın kadınlarımız. Yaşasın hanımlar. Türkiye'nin aydınlık gözü hanımefendiler. Cehalet kadından korkar. Çünkü kadın öğrenirse çocuğu da öğrenir. Yaşasın kadınlarımız. Bizim takım hazır mı? Aslanlar. Erkekler hazır mı? Nasıl? Nasıl yani? Erkekler hazır mı? 1, 2, 3, 4. Muhteşem o. Bu kadar güçlü bir erkek korosu ilk defa oluyor. Adana'nın kebabından, şalgamından <laughs> nedir? Çok güzel oldu. Hafif bir maç havası oldu ama olur. Dünyanın en güzel işlerinden biri paylaşmaktır. Hayatı paylaşmak, sevinçleriyle, acılarıyla yaşamı paylaşmak, şarkıları paylaşmaktan geçer. Birlikte yiyip içip şarkı söylemekten geçer hanımlı erkekli. Bunun adı medeniyettir, uygarlıktır. Gelin hanımefendiler, beyefendiler, bu şarkıyı hep birlikte dinleyelim.
Sağ olun. Kimse yok. 1000 yıldır vatanımız, memleketimiz olan bu topraklar üzerinde dostça, kardeşçe, birlik ve beraberlik içinde sonsuza kadar yaşamaya kararlıyız. Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bin can feda bir tek dostuna. Her köşesi cennetin ezilir yar için, bir başkadır benim memleketim. Lay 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 lay. Anadolu bir yanda, yiğit yaşar koynunda, aşıklar destan yazar dağlarda. Kuzusuna, kurduna, Yunus'una, Emrah'a, bütün alem kurban benim yurduma. Lay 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 lay. Mecnun'a Leyla'sına, erişilmez sırrına, sen dost ararsan koş Mevlana'ya. Yeniden doğdum dersin, derya olur gidersin, bir başkadır benim memleketim. Lay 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 lay. 54 yıldır memleketimin her yöresinde konser verdim. Hani Edirne'den Kars'a deriz ya, öyle. İnsanların aynı türkülerle coşup aynı şarkılarla hüzünlendiklerini gördüm. Şarkılar ve türküler ortak duygularımızın ifadesidir. Ötekileştirmeye, kutuplaştırmaya karşı en etkili ilaçtır. Merhemdir şarkılar, antidepresandır şarkılar. Böyle zor dönemlerde birbirimize daha bir umutla sarılarak şarkılarımızı, türkülerimizi söylemeye devam edelim. Şarkılar, sanatçılar, festivaller yasaklanmasın.
Gözü pek yanık bağrı, türkü söyler çobanı, zengin fakir hepsi de sevdalı. Ben gönlümü eylerim, gerisi Allah kerim, bir başkadır benim memleketim. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Bir başkadır benim memleketim. Yaşatıyorsunuz. Cumhuriyetimizin 100. yılı için bir marş besteledik. 100 yılda 100 akıyla.
Evet.
Doktor Selma Çuhacı'nın sözleri, benim bestem, Firuz İsmailov orkestra şefimiz ve aranjörümüz, onun düzenlemesiyle şimdi size marşımızı sunalım. 100 yılda 100 akıyla. Ne engeller aşmışız 100 yılda 100 akıyla, ne destanlar yazmışız ay yıldızlı bir aşkla. Böylesi bir gurur yakışır bu cumhura, kutlu olsun 100 yıl, Cumhuriyet çok yaşa. Sen, ben, o, hepimiz birlikte Türkiye'yiz. Asırlara kök salmış gücümüz, renklerimiz. Sen, ben, o, hepimiz birlikte Türkiye'yiz. Gazi Mustafa Kemal Paşa, biz senin izindeyiz. Gazi Mustafa Kemal Paşa, biz senin izindeyiz.
Ne engeller aşmışız yüzyılda yüz akıyla, ne destanlar yazmışız ay yıldızlı bir aşkla. Böylesi bir gurur yakışır bu cumhura. Kutlu olsun yüzyıl, Cumhuriyet çok yaşa. Sen, ben, o, hepimiz birlikte Türkiye'yiz. Asırlara kök sallamış gücümüz, renklerimiz. Sen, ben, o, hepimiz birlikte Türkiye'yiz. Gazi Mustafa Kemal Paşa, biz senin izindeyiz. Gazi Mustafa Kemal Paşa, biz senin izindeyiz. Ay, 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 ay. Sen, ben, o, hepimiz birlikte Türkiye'yiz. Asırlara kök sallamış gücümüz, renklerimiz. Sen, ben, o, hepimiz birlikte Türkiye'yiz. Gazi Mustafa Kemal Paşa, biz senin izindeyiz. Gazi Mustafa Kemal Paşa, biz senin izindeyiz. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar gel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar gel gibi kaçar. Şimdi yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Ben de bu cehennem gibi yürek olmasa, ben bir de cana can katan o sevdan olmasa, bu hayat çekilmez. Ben de bu cehennem gibi yürek olmasa, bence değil rüzgar gibi hasret olmasa, bir de cana can katan o sevdan olmasa, sevdan olmasa, bir de cana can katan o sevdan olmasa, sevdan olmasa. Şimdi ah, bu hayat çekilmez. Sen olmasan ne canım, ah, bu çilem çekilmez. Ah, bu hayat çekilmez. Ah, bu hayat çekilmez. Sen olmasan ne canım, ah, bu çilem çekilmez. Tempo! Ben de bitip tükenmeyen umut olmazsa, Ferhat'ın dağları denen sabrı olmazsa, bir de cana can katan ol sevdan olmazsa, sevdan olmazsa, bir de cana can katan ol sevdan olmazsa, sevdan olmazsa.
Şimdi bu hayat çekilmez. Sen olmasan da canım, ah, bu çile çekilmez. Ah, bu hayat çekilmez. Ah, bu hayat çekilmez. Sizler olmasanız da canım, ah, bu hayat çekilmez. Tempo! İlginize, sevginize ve alkışlarınıza sonsuz teşekkürler ediyorum. Benim için çok değerli olan bu alkışların büyük bir kısmı Türkiye'nin en değerli müzisyenlerinden oluşan orkestrama ait. Solo çalan arkadaşlarımı takdim ettim, size sundum. İki arkadaşımı sunamadım. Bas gitarda Ulu Aydeniz ve davulda Emir Özoğlu. Teşekkürün en büyüğü sizlere. İyi ki varsınız. İyi ki geldiniz. Bu akşam birlikte olduk. Bu organizasyon için teşekkür ediyorum derneklere. 3 derneğimiz var galiba, değil mi? Buyurun gelin lütfen. Çok teşekkür ediyoruz. Çok da güzel, çok anlamlı ve şık. Atatürk'ümüzün Adana'ya gelişinin bir fotoğrafı değil mi? Ve ağır galiba biraz, ben alayım. <laughs> Ben alayım size. Yüzünüzden anladım. Tamam. Beraber. Sevgiler başkanım.
Yardımcı olmaya geldim.
Saklayacağım ofisimde, masamın karşısına koyacağım. Teşekkür ediyorum. Konuşmak ister misiniz?
Evet. Bak çok zorladılar, görüyorsunuz. Bir kere Erol abi bizi yaşlandırdı. Kendisi Allah esirgesin. Allah esirgesin. Olağanüstü sesi hiç hiç azalmadı. Büyük zevkle hepimiz dinledik. Ona bir kere çok teşekkür ediyorum. Derneklere çok teşekkür ediyorum. Tamamına Adana'ya yakışır etkinlikler yaptılar. Adana, Kurtuluş'un kenti, Adana'ya yakışır, Cumhuriyet'in 100. yılına yakışır etkinlik yaptı. Çünkü Adana Kurtuluş'un kenti.
2010'da milli mücadele hissini veren Adana'dır dediğimde bunu belki bir sürü insan benden ilk duydu. Ondan sonra herkes onu söylemeye başladı. Adanalı'da kurtuluş mücadelesi hissi verdiğinden büyük bir onur duyuyor. Biz ondan onur duyuyoruz. Tabii Cumhuriyet'in kuruluşunda ilk adım atan il olduğumuz için. Büyük gurur duyuyoruz, evet. Tabii Cumhuriyet, şimdi Erol abi dedi ya, yüzyılda bir dahi geliyor. İkinci yüzyıla girdik. Başka bir dahi geldi mi? Gelmedi. İnanın, biz görmeyeceğiz ama dünya bir daha böyle bir dahi görmeyecek. İnanın. Dünyanın hiçbir yerinde 1000 yıl teba olarak yaşayan
Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu babası, bize öyle bir sağlam yapı bırakmış ki yüzyıllarca devam edecek Türkiye Cumhuriyeti. Buna yürekten inanıyorum. Ben de bu cehennem gibi yürek olmasa, ben de deli rüzgar gibi hasret olmasa, bir de cana can katan sevdan olmasa, sevdan olmasa, bir de cana can katan sevdan olmasa, sevdan olmasa, ah bu hayat çekilmez, ah bu hayat çekilmez. Sen olmazsan canım, ah bu çile çekilmez, ah bu hayat çekilmez, ah bu hayat çekilmez. Sen olmasan da canım, ah bu çile çekilmez. Sonsuz teşekkürler ediyorum hepinize. Saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun. Ben bu akşam çok zevk aldım. Çok büyük keyif aldım. Eğer siz de öyle düşünüyorsanız yarın biraz anlatın. Adam hala yakışıklı değil. Allah'a ısmarladık. Ah, bu hayat çekilmez. Ah, bu hayat çekilmez. Sizler olmasanız canım, ah, bu hayat çekilmez. Sağ olun, var olun.